Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı olan ULAQ, Meteksan Savunma ve Ares Shipyard tarafından düzenlenen ortak basın toplantısıyla tanıtıldı. 2018 yılında Ar-Ge faaliyetlerine başlayan ULAQ, 2021 yılında denize indirilmiştir. 2021 yılının ilk çeyreğinde gerçekleşen atış testlerini başarıyla tamamlayan ULAQ, hedefine nokta atışı yapmıştır. Silahlı insansız deniz aracı olan ULAQ'ın teknik özelliklerine bakacak olursak gövde uzunluğu 11 metredir. Faydalı yük kapasitesi 2000 kilogramdır. Azami hızı saatte 65 kilometredir. Menzili ise 400 km kadar. Keşif ve gözetleme amacıyla üretilen ULAQ, su üstü harbi, hava savunma harbi, istihbarat, elektronik harp, denizaltı savunma harbi gibi amaçlar için de kullanılmak için üretilmiştir. Ares Tersanesi Genel Müdürü Utku Alanç, füze atışından önce yapılan törende atış testlerinin tamamlanmasıyla artık dünyanın en iyi insansız deniz araçlarını geliştirme ve bu alanda Türk mühendisler olarak dünyaya öncülük etme gayesinde olduklarını vurgularken, tıpkı hava araçlarında olduğu gibi insansız deniz araçları alanında da ülkemizi dünyada trend yaratan bir öncü ve müttefik ülke konumuna getirmeyi hedeflediklerini açıkladı.